Burada biri mi var? Ama artık yan. Allah. Abi bir şey diyeceğim. Bir adam nasıl iki molotofa yanıp ölmüyor ya? Çok saçma. Evet, uzun uzun yıllar sonrasında bir livik rank maçı ile karşınızdayım. Diyorsunuz ki acaba Livik'te rank kassam puan verir mi? Allah Allah. Ya Livik'te acaba puan verir mi? Bir de fark ettiyseniz bak şu an Erangel'ın lobisinden daha kalabalık Livik. Sanki böyle herkes gelmiş Livik'te rank kasmaya niyetlenmiş. Hani bir bakarsanız abi böyle abi lobi dolu. Erangel'da bu kadar dolu değil. Yani bakmışlar artık dayanamamışlar. Yeter Erangel'a geliyoruz. Adam yok, adam yok, bot maçı falan filan derken harbiden yani sanırım herkes burada.
We will be taking off soon. Be prepared.
Bakalım maç sonu kaç puan verecek göreceğiz. Bu arada videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilsen videomuza aşağıdan abone olup bildirim açarak destek olabilirsin. Ve daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsin. Uçak sahibi ben olamayacağım diye korktum bu arada bir an. Şimdi arkadaşlar uçak bu şekilde geçiyor. Ben şuraya doğru giderim aga. Yoksa yani beni kesmez. Ben kesin ölürüm buralarda. Livik zaten biliyorsunuz küçük olduğu için neredeyse her evde adam var. Böyle Livik'te ev tutturmak birazcık şans eseri gibi olabiliyor. Yani öyle diyeyim sizlere. Şu an mesela 900 metreye atladım. Adam piramite gitti. Piramitten atlayıp düşse benim evime düşse yedik naneyi. O yüzden Livik birazcık sıkıntılı aga. Hani Erangel'a oranla öyle bir şey söyleyebilirim size. Şu evlere doğru şöyle bir gideyim. Paraşütümüz de açıldı. Hatta bak arkamda bile adam var. Yani o derece sıkıntı aga. Dur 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 dur. Ben seni vuracağım. Sen altıma düştün değil mi? Okey, kaç kaç kaç. Pembe şey tekli abi de. Başka gelen var mı? İnşallah yoktur. Aga yani hani dediğim olay bu. Hani Livik'te abi atladığınız eve adam gelebilir ya. Livik'te rank kasılır mı? Kasılır. Ama biri gelirse vurman gerekiyor ki hani iki maçtan birinde senin evine biri atlıyor yani öyle bir şey Livik'te rank kasmak, sana onu söyleyebilirim. Hızlı bir şekilde lootlarımı alayım. İnşallah ilk alanı bana verir. İlk alanı bana vermezse daha da kötü bu. Çünkü abi Livik'te ilk alanı koşmak var ya, adamı öldürür öldürür bir daha öldürür. Yani böyle bir şey diyebilirim sizlere. Bu arada ben kask yelek bulamadım. Niye? Abi sıkı bak, yapma bunu. Bak kask yelek yoksa ben direkt öldüm bu arada. Net yani, kesin ve net öldüm. Kask yeleğim yok. Dur bir dakika var.
Harbi kask yelek yok, ne yapacağız? Ya sıkıntı, ben şu öndeki eve bir gitsem. Ha, boştur. Abi kask yelek yani sıkar. Livik'te sıkar aga. Yani oynanmaz. Öttürürler adamı burada. Ha, boş olsun. Abi kask yelek bir şey ver oyun lütfen ya. Yapma bana bunu. Valla bak ölürsem sıkıntı. Tamam günlük korumam var eyvallah da yani. Hayır ya. Kaskımı buldum. Şunu da alayım. Tamam. En azından kaskı buldum. Güzel. Tabi bir level kask yani ne kadar faydalı tartışılır. Ama güzel. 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 Hadi bir de yelek ver bana. Ya beni kırma ya. Bak biz seninle eski dostuz bak. Biz seninle ne ranklar kastık be. Şurada bisiklet var. Bisiklet de alayım. Bak ömrümüz seninle rank kasmakla geçti. Sen yakın arkadaşını böyle yarı yolda bırakacak mısın? Hayır, yapma. Bak hayır, üzersin beni, yapma. Gene bu enerji yattı bu arada, niye bilmiyorum. Aga hadi ya bir yelek ver. Ferdi niye çok konuşuyorsun diyeceğiz şu anda abi korkuyorum ya. Korkunca bazen böyle ne diyeceğimi şaşırıyorum. Abi yani korkmamak elde değil baksanıza yani Livik abi her yerden adam çıkıyor böyle yani benim şu an 3 saniye sonra yaşayacağımın tam bir şeyi yok. Nasıl diyeyim? Kanıtı yok. O yüzden sıkıntı. Başka zaman olsa şu pompalıyı alırdım ha. Alsam mı ki? Abi Livik oynayacaksan pompalı. Aldım bile. Bir yanıma UMP aldım. Tamam. Güzel. UMP ile sprey atarım. Scar'ı kullanmam. Maskara M4 bulursak alırız. Yeleğimi de sonunda. Aha vurdum vurdum vurdum. Dead Ghost. Ölü Ghost. Artık sen öldün. Ama bir şey diyeyim mi? Set buldum ama şimdi ben sevineyim mi sevinmeyeyim mi? Bir seviye set var. Abi bak bir seviye sıkıntı iş hocam. Yani bir seviye ben varım diyor ama olduğu kadar yokum da diyor. Onu nasıl halledeceğiz şimdi? Bulaydım. Burada da bir level yoğurt kafası vardı zaten. A2 buldum. Tamam. Yeleği de versen. Hani ayıp etmesen. Dur bakayım belki yelek de onu. Azıcık hasar vermiş olabilirim ama iki yelek iki yelektir. A12. Arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Bunu böyle yapalım. Bunu at at at. Okey. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar böyle karakteri bırakıp duracağım burada. Kaç saat dururum bilmiyorum. Alan benden gidene kadar dururum ama bu şekilde şu an hiçbir yerden mermi de yemem. Yerim çok güzel. Daha sonra görüşürüz. Bu arada diğer alanı da bana verdi. Ferdi bunu sevdi. Bir tane şurada bir tane M16'lı biri var. Sonraki alanı da bana verdi. Güzel. Ben şey diyordum ya böyle oyun bana keşke ilk alanı verse ama buraya drop bile atmış. Bak daha yeni haberim oluyor.
Alanı bana atsın dedim. Oyun herhalde alanı bende bitirecek. İnşallah, inşallah. Keşke hep öyle şeyler, sürprizler yapsa ya, ama nerede? Ben drop için. Aga. Oğlum o bandaj şeyi ben nasıl duydum lan? Karım olsa şimdi alırdım. Ah be Scar. Keşke şimdi yanımda olsa. Bir şey diyeyim mi? O maç bitene kadar orada durur bak. Harbi söylüyorum, maç bitene kadar orada onun arkada durur. Bakarsa belki ucundan böyle göstermeden çaktırmadan bakma çabalarına girer. Onlarca o adam oradan çıkmaz. Bak harbi diyorum, maç sonuna kadar alan bizden gitmediği sürece o orada çıkmaz. O orada yatar durur. Ben de en son UMP bırakıp Scar alırım şurada. Ne yapayım yani, UMP ile olmayacak gibi duruyor ya. Sıkıntı aga. Arkadan biri mi vurdu onu? Başka biri mi? O onu mu vurdu bilmiyorum. Burada bir olay döndü. UMP diyorlar. Oğlum o yukarıya mı çıkmış? He. Arkadan tamam lazım. Famas nasıl bir şey hocam? Deneyelim mi? Belki iyi bir şeydir. Deneyerek öğrenebiliriz. İnşallah iyi bir şeydir. Yavaştan bak. Sağdan biri gelip beni vurmadığı sürece ben ölmem. Çok ters yarım. Çok korkuyorum. 10 saniye var, alan geliyor bir de bir ya. Kankam. Sağdaki yakışıklı. Sen ne yapacağız? Aa, sen başıma iş açacaksın benim. Tam o arabaya bindi. Ya. Sen? Vermiyor. Kafa atabilir.
Girdim mi? Hayatım kurtul diyeceğim de 180 metre alan verdi oğlum. Bir bu alan fazla değil mi? Bence bak bir şey değil mi? Livik'e fazla bu alan. Abi bu kadar metre var mı ki Livik'te? Yani neden? Ferdi bunu sevmedi. Ya ama ne alaka şimdi? Ne güzel gelmiyordun sen ya. Artı 2 verdi. 9. olmaya artı 2. 9. olmaya artı 2 verdi. Çok değil mi? Aga bir şey diyeyim mi? Herkes buradaki evlere girmiş. Bunlar burada alana ölür. Bak ben harbi söylüyorum, bunlar alana ölür. Bak mesela bu şu an alana ölecek herhalde. Alan çok vuruyor diyeceğim de yok, girdi ya. Ama beyefendi yani neden? Ah, artı 2. Livik macerası da buraya kadarmış. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Benim önerim Livik kasılır mı? Kasılır. Ama win alırsan puan verir, yoksa vermez, haberin olsun. Neyse, umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki rank kasa videolarında görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.